Gel. Oo. Basalım şöyle. Rush. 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 Buradan selamlar, sevgiler. Yunus, Uğur kardeşimize buradan selamlar ve sevgiler. Sağ ol, teşekkür ederim. Berfin'e buradan selamlar. Ali Rıza Aydın kardeşimize buradan selam ve sevgiler. Ben de sizleri özledim. Şerihan bize flamenco göndermiş. Thank you very much. Muah, öptüm ben buradan. Güzel yanaklarından. Merhaba İsmail abi diyen Sefa. Selamlar ve sevgiler. Gizoş. Teşekkürler, sevgiler. Buradan güzel yorumlarınızı görüyorum. Aslan İsmail abim. Selamlar İsmail. Teşekkürler Şener kardeşim. Şener kardeşime buradan selamlar ve sevgiler. Evet. Ee, o ben öyle yani Çay, Çaycı Hüseyin diye daha çok tanınan e, abisinin sesi kadar böyle kalın çıkaramıyorum. Hı hı. Evet, şöyle bir bakalım. Görebilecek miyiz? Bakalım Gülşah'tı galiba, değil mi? Gülşah. Bir deneyelim. İki tur yapalım mı? Yoksa bir tur mu? Hı? Bir tur da yapabiliriz, iki tur da yapabiliriz. Benim zamanım var. Yani şarjım da var. Tamam. Şarkımız ne zaman geliyor? Yeni şarkımız bu pazartesi günü geliyor. Pazartesi günü yeni şarkı, hareketli şarkı geliyor. O yüzden takipten kalın arkadaşlar. Ee, muhtemelen burada da paylaşacağız. İnşallah beğenirsiniz. Önemli olan zaten sizin beğenmeniz. Bazen belli olmuyor ki beş tane şarkı yapıyorum. Bu beğenilir diyorum. Alakası yok. O biri beğeniliyor. Ya bunu da hadi öylesine çıkarayım diyorum, o tutuyor. Hiç belli olmuyor. O yüzden ben önceden şu tutar bu tutar diyemiyorum.
Zaten şarkı yazarken iç, içimden nasıl geliyorsa öyle yazmayı seviyorum. Aynen öyle. Thank you. Bakalım. Aa, teşekkür ederim. Bak Şine Y K bize buradan TikTok'ta hediyeler göndermiş. İsim de okumuyoruz işlemden beri. Serkan kardeşimiz göndermiş. Şerihan göndermiş. Tatlı hediye göndermiş. Oğuz Y K göndermiş. Bir isim daha var. Atribo bir göndermiş. Thank you very much. Onur kardeşimiz göndermiş. Artvin'deki değil mi? Evet, Demirtaş. Buradan selamlar ve sevgiler. Feel the Rush. Thank you. Ve konfeti patlatmış Serkan kardeşimiz. Yo yo. Ve Feride rengarenk hediye göndermiş. Çok çok teşekkür ederiz. Thank you very much. Oh. Thank you. Slow şarkımız da var. Gelecek. Aynen gelecek. Yazdan sonra da, ondan önce de bir slow gelebilir. Ama yazdan sonra da klipli gelecek. Selam abi. Azerbaycan'a buradan selamlar, sevgiler Azerbaycan'a. Kazakistan'dan selamlar göndermiş. Kim göndermiş? Bakalım ismini. Hızlı geliyor yorumlar. Yetişemiyorum. Thank you. Oh. Ram pam pam pam, dara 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 dara.